Evet, e, bugün The Survey oynayacağız. E, ah, tamam. Bu arada şey olabilir yani, nasıl desem. Hani bütün e, şeylerin, yani e, konuşmayı unuttum. Hani sunucu dili Türkçe oluyor ya. Bu bir korku oyunu, kendi riskinizle oynayın. Oh no. Şimdi tamam, etrafa bakıyorum. Etrafa bakmış oluyoruz şimdi. Evet. Bu test kalifiye olup olmadığını ararı. Lütfen dürüst ol. Ha tamam, olurum. E, survey anket başlıyor şimdi. İyi bir gün geçiriyor musun? Sayılır, evet diyeceğim. Etrafıma baktım baktım. Çevrenizi biliyor musunuz? Hayır. Hayır bilmiyorum. Doğru. Tabii ki de. <laughs> Burada daha yeni uyandın. Nerede olduğunu biliyor musun? Hayır lan. Kitap hastalığınız var mı? Hayır. Değil mi? Güzel çünkü her an bir şey çıkabilir. Hayır. Hayır. Güzel tabii. Tabii ki. Allah'a inanıyor musun diyor. Hayaletlere inanıyor musun? Hayır. Hayaletler dünyanın en saçma şeyi. Bu kendini rahatlatmanın bir yolu mu? Yok. Her neyse. <clears throat> Ücretsiz derken burada şeyi kastediyor. Özgür iradeyi kastediyor. Evet. Eminim evet. Emin misin? Evet. Güzel tabii. Odanda rahat hissediyor musun? Pek değil dostum. Işıklar sönseydi korkar mıydın? Yani evet, bir yandan da sönseydi korkardım ama bu oyunda hayır. Evet. Ne zaman öleceğini hiç merak ettin mi? Hayır. O açık kapıdan korkuyor musun? <laughs> Evet. Etrafıma baktın mı? Evet. Düşmanların var mı? Sanırım. Aniden birden kaybolsan eğer birisi seni aramaya gelir miydi? Ee, kimsenin garantisini veremeyeceğim diye bir şey yok. Kesinlikle ailem başta gelirdi. Yalnız mısın? Evet. Pencerelerden dışarı baktım mı? Evet. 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 Çığlık atsan kimse duyar mı? Bir kere denedim ve herkes duydu. <laughs> Arkanda duran kişiyi tanıyor musun? Şimdi gözümü kapatacağım ve arkama bakacağım. Döndür eve. Ee. Nasıl yok lan? Çıktı galiba. Ha çıktı çıktı. Oha biraz korktum. Hayır. Tamam rahatladım. Ee, rahatlamak için zaman ayır. Tamam. Rahatladım. Seni korkuttum mu? Evet. Şu an elim ayağım titriyor. Jumpscare yemememe rağmen. Artık yalnız mısın? Zaten yalnızdım ya gerizekalı. Hakkındaki sırlara, küçük sırlara inanıyor musun? Yani. Evet Türkiye. <laughs> Hayır değil tabii ki de. O zaman anketi bitirmek ister misin? Hayır istemiyorum. Sonuna kadar oynayacağım. Really? Evet dedim ya gerizekalı.
Emin olmak için bir kez daha soracağım. Evet diyor mu gerizekalı? Evet. İyi. Anlıyorum. Anlasana. Bu odadan şimdi çıkabilirsin. Sadece kapıdan gir. Emin misin lan? <sighs> Korkusu var. Korku oyunu olduğu için daha fazla oynayamayacağım. Evet. E, az önce korkusundan giremedim. Yani korkusundan hiçbir şey yapamadım. E, bir tık korkarım. Özür dilerim.